Google Haritalar uygulamasında ev veya iş adresi ayarları veya adres değişikliği işlemi. Bilgisayarınızda Google Haritalar uygulamasına giriş yapın ve oturum açtığınızdan emin olun. Daha sonra menü sekmesinden Yerleriniz butonu, daha sonra etiketlenenler butonuna tıklayın. Ev veya iş yeri kısmını seçin. Daha sonra ev veya iş adresinizi yazın, ardından Kaydet butonuna tıklayın. Adres değişikliği yapmak istiyorsanız Google Haritalar uygulamasını açın ve oturum açtığınızdan tekrardan emin olduktan sonra arama kutusuna ev veya iş yazmanız yeterli. Daha sonra değiştirmek istediğiniz adresin yanındaki Düzenle seçeneğine tıklayın. Ve son olarak yeni bir adres girerek ardından Kaydet butonunu tıklayabilir ve işleminizi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz.